Renkli şapkalı tavşan. Bir gün, ormanın derinliklerinde rengarenk şapkalar takmayı seven bir tavşan olan Tobi yaşardı. Tobi, her sabah uyanır uyanmaz farklı renklerde ve desenlerde şapkalarını takar. Bu onun en büyük eğlencesiydi. Ancak ormandaki diğer hayvanlar, Tobi'nin renkli şapka koleksiyonuna pek ilgi göstermiyorlardı. Bir sabah, Tobi'nin aklına harika bir fikir geldi. Ormandaki tüm hayvanlara büyük bir şapka partisi düzenlemeye karar verdi. Neden herkes bu kadar renkli ve eğlenceli şapkaları denemesin, diye düşündü. Parti hazırlıkları başlamıştı. Tobi, renk renk şapkalar yapmaya koyuldu. Çiçek desenli, yıldızlı, çizgili ve noktalı şapkalar hazırladı. Her biri farklı bir renkte ve tasarımdan oluşuyordu. Tobi, partinin duyurusunu yaparken tüm orman halkına davetiyeler gönderdi. Herkesin şapka takmasını ve eğlenceli vakit geçirmesini istiyordu. Başta bazı hayvanlar, şapkaların neden bu kadar önemli olduğunu anlamadılar. Ama Tobi'nin enerjisi ve coşkusu onları etkiledi. Parti günü geldiğinde, ormanda büyük bir hareketlilik başladı. Tobi, şapka kutularını ormanın merkezine yerleştirdi ve büyük bir tabela astı. Renkli şapka partisine hoş geldiniz. Herkes merakla toplandı. Mini tavşanlar, renkli kuşlar, narin sincaplar ve sevimli ayılar, partiye katılmak için sabırsızlanıyordu. Tobi, her hayvana bir şapka denemesi için verdi. Önce, biraz çekingen olan hayvanlar, şapkaları giymekte tereddüt ettiler. Ancak Tobi'nin güler yüzü ve şapkaların komik halleri onları cesaretlendirdi. Hayvanlar, renkli şapkaları takmaya başladığında, orman adeta bir renk cümbüşüne dönüştü. Her köşe, rengarenk şapkalarla dolu oldu. Parti boyunca, Tobi'nin şapkalarıyla düzenlediği yarışmalar büyük ilgi gördü. En renkli şapka yarışması, en eğlenceli şapka ve şapka dansı gibi etkinlikler düzenlendi. Hayvanlar, birbirleriyle şapka yarışları yaparak eğlendi. Şapka danslarıyla ormanda bir şenlik havası estirdi. Tobi, partinin ortasında büyük bir sürpriz hazırlamıştı. Ormanın en yüksek tepesinden bir şapka feneri ışıldamaya başladı. Işıklar, gökyüzünde parlayan büyük bir renkli şapka figürü oluşturdu. Tüm hayvanlar, bu güzel manzarayı hayranlıkla izledi. Şapka figürü, yıldızlar gibi parlıyor ve ormanın üzerinde büyüleyici bir ışık yayarak renkli bir atmosfer oluşturuyordu. Partinin sonunda, tüm hayvanlar Tobi'ye teşekkür etti. Şapkaların ve eğlencenin ormanda yarattığı mutluluk, herkesin yüzünde bir gülümseme bıraktı. Tobi, şapkaların sadece renkli olmadığını, aynı zamanda dostluğu ve neşeyi artırmanın harika bir yolu olduğunu fark etti. O günden sonra, ormanda her yıl renkli şapka partileri düzenlenmeye başladı. Her etkinlik, ormanın renklerini ve neşesini daha da artırarak, hayvanların daha yakın arkadaşlar olmalarını sağladı. Orman, Tobi'nin renkli şapkaları sayesinde her zaman neşeli ve parlak bir yer oldu.